iki bin yirmi üçte ne çok skandal ortaya çıktı arkadaşlar. Seçil Erzan Ponzi sistemiyle üçüncü kez hakim karşısına çıktı ve canımla buradayım, para bende değil diyor. İlk başta anlatıyor işte, ben isimleri vermeyeceğim. E, fazla para talep ettiler, faiz talep ettiler. O da demek ki döktü, saçtı. Sonunda da patladı. O parayı döndüremedi, kontrol edemedi. Para kimde? MASAK araştırsın, bulsun, bende değil diyor ama yedi yüz yılla yargılanıyormuş. altmış beş yılla yedi yüz yıl arası. Yani en düşük alırsa altmış beş yıl mı alacak? on sekiz kişi mi mağdur? Ay bakar mısınız? Hayatını karartanlardan Ender Saraç'tan sonra iki bin yirmi üçte kim derseniz e, kim olabilir? Tabii ki Seçil Erzan olabilir, <laughs> Dilan Polat olabilir, bizim şu e, Bahar Candan kardeşler olabilir. iki bin yirmi üçte ne çok kişinin hayatı mahvoldu arkadaşlar. Gerçekten. Bakalım nasıl bir ceza alacak? O para ortaya çıkacak mı? Biliyorsunuz o arada da Fatih Terim topukladı Yunanistan.